Merhaba DarkOrbit severler, gemi inceleme videosu seven arkadaşlarım. Bu videoda çok mükemmel bir gemi inceleyeceğiz. Bakalım bu gemimizde neler göreceğiz. Çok heyecanlıyım. T R dörtte bir gemimiz var. İşte gördüğünüz gibi taş gibi. Vurduğumuz gördüğümüz gibi de taş gibi bulunur. Buradan bir şey yapıyor yani. Buradayım ben diyor ya. T R dörtte mi teyit edelim gemiyi? Aynen. T R dörtte. Bakalım gemimiz Kurban Binbaşı. Ordumu da on dört milyoncuk sekiz yüz dokuz bin üç yüz yirmi sırada. Gayet süper. Girelim bakalım rütbe puanına bakalım başta. O kadar banlama oldu ve ban yememiş kim bu arada. Oo, acemi ol bu olacak. Buradan artı bir gemiye yazabiliriz. Çok büyük avantajı sahip şu an. Yani görevi falan varsa da bir gün Hades dönünce gemi Acemi Albay olacak. Vurduğumuzda da müsait. Hatta normal günde Hades bile, Hades diyorum, kapı kapısı bile dönülebilir. Şimdi girelim hangarımıza bakalım. Ya da bir, bir başta bir pilot profilini inceleyelim. Pilot profilinde ergimize bakalım. Ergimiz elli ergi kullanılmış. Bakalım tamir. Savaş düzeni var galiba gemide. Güzel. Yanıtma tamam. Gemi güzel. Şeref ve vuruş. Yaratıklara da yüksek vuruyor. Savaşma şeysi. Mayıncı ergisi yok yani. Güzel, okeydir. Skylab'ına biz gene de bakalım. Bayağı da unutuluyor. Hepsi yirmi seviye. Sevkiyat bölümlerine bakalım. İnceleyelim. İşte basit şeyler incelemek önemli bu arada ya. beş yüz kırk tane izni var bu arada. Çok iyi. Bine yakında hızlı teslimat var. Okeydir. Süper. Ya bunlara bakma amacımız her şeyin tam olması lazım. Sonuç olarak inceleme videosu yapıyoruz ve didik didik etmemiz lazım. Bakalım geminin içeriğine gelelim yavaştan. Hangi pusat gemilerimiz var? Oylat bu rolünü almışlar bile, çok iyi. Tüm pusat pusat diyorum. Goliath Plus'ın tasarımları mevcut genel olarak. Güzel. Soca Plus'ın yine bakalım. Oo, Asimov'u da almışlar. Soca Plus'ın da güzel. Star Plus'a bakalım. İki tane tasarım var. Bu da okey. Legend Plus çıkmamış. Yapacak bir şey yok. Pusat'ta da bir tane tasarım mevcut. Dört tane Plus gemisi var. Orkus'un tasarımlarına bakalım. Imperial var. Inferno var. Orcus var. Prometheus. Ulri'nin de var. Güzel. Prometheus alamadım zaten. İçimde kalıyor bu devamlı. İçimde bir yara. <laughs> Bunda da blaze yok bu arada. <laughs> Bunda da blaze olmadığı için. Aa, burada eksi yazdım bak. Cyberpunk'un tasarımına bakalım burada. Bende olmayanlar. Oo, zehir var lan burada. Çok iyi. Başka bakalım nelerimiz var. Genel olarak gemilere sahip zaten ya.
Aynen, Hamburg laflar var burada. Nemesis'ler var. Bunların da gemi tasarımları var. Prometheus Spectrum, yani Spectrum çok güzel duruyor bu arada yani. Çekici duruyor. Zephyr'in de güzel Orion tasarımını almış. Kaçırmamış. Urdumu güzel yerlere harcıyor. Diğer gemilere de şu an mevcut değil. Okey. Orkus'umuzu inceleyelim. Tyron's tasarım zaten var. Bayağı tasarım çıkarmış ekstra. Başta Orkus'a girelim. Bir bakalım gemi içeriğine. Başta neyine bakalım bence mermisine bakalım geminin. Bakalım kaç milyon beyazı var. Ondan sonra geliştirmelere bakarız. Modüllere geçeriz. Cephanesine girdik. İlkimiz nasıl bir tutardır? sekiz yüz yirmi sekiz milyon galiba. Yanlış mı okuyorum? seksen iki, sekiz yüz on altı, yüz sekiz, seksen iki milyon tane. Güzel, okeydir. X ikimiz. X birimiz zaten böyle. X dörtümüze geldik. X dörtümüze tam tamına doksan iki mi? dokuz milyon. Aynen dokuz milyon. yüz otuz altı. Aynen dokuz milyon iki yüz yetmiş iki bin. Okeydir. Şu an vurduğuma baktığım zaman beyaz kasmak zaten basit. Teselli edilir bu yani. Sıkıntı yok bunda. Bakalım R S B'mizde bir buçuk milyona yakın R S B'miz var. Okeydir. Güzel. Nice. C C lazeri nerede? C C lazeri çok merak ettim bu arada. on üç bin varmış. Okeydir. Kasmaya gerek yok. Çünkü vurduğum zaten yeterince var. Oo, dört buçuk milyon yakın E M A lazerimiz var. Bu da bir artı, sonuç olarak X dört yerine geçiyor. Basit şeylere bakıyoruz ama bunlar önemli şeyler aslında. Dondurucu roketimiz var mı? Ona bakalım bir de. Dondurucu roket olarak da gemimizde dondurucu roket ha. dokuz bin tane var. Okeydir, iyi gene yani. Çoğu gemide dondurucu roket bulmak bile çok zor. Detroit'lerimize girelim şimdi de. Çoğu Detroit tasarımına sahip gemi stoklamışlar yani. <laughs> İyi stokçu arkadaşımız. Ben hepsini sildim zaten. Yani şu an gemi kasmasın diye, atlamasın diye, portlardan rahat atlasın diye her şeyi sildim. Herküleslerimiz fazla fazla var. Spartanlar okey. Hawk'lar zaten okey. Cerberus'larımız tamam. Uçsuzlarının hepsi zaten var gibi, mevcut gibi. Aynen. Detroit'ler de böyle güzel, okeydir. Cerberus'lar çıktıktan sonra Hermes'ler var mıydı? Hermes miydi? Aynen. Bir Hermes'lerimiz eksik kaldı. Bakayım tekrardan. Aynen, bir Hermes bir tane var. Hermes'leri eksik olsun, bir şey olmaz. Pet modüllerine girelim. Bakalım protokoller dört seviye mi hepsi? Portal protokolleri gayet dört seviye. on iki tane var. on iki tane okeydir. Radarlar dört seviye. Buldum buldum. Lazer silahları dört seviye. Yüksek üç seviye yakıt şeysi var. İndirimi.
Gemi yaratıkları dört seviye. Gayet çok iyi. Etkinliklerde dördüncü seviyeler tamamlanmış. Gözden kaçmamış. on dört seviye kurbanlık alevimiz var. Bunun harici diğer modüllerde okey. Bakalım başka neyimize bakalım. Silahlarımıza girelim. Levellerine bakalım. Genel anlamda on yedinci seviye lazerlerimiz mevcut. Bu gemi içeriğine bakalım başta, öyle bakalım. Yani Orkus'un içi komple lazerleri on yedinci seviye. Güzel, okeydir. Modülümüze geçmeden önce bakalım ekstra şeylere. Kaynaklarımıza. Linux kaç var? Takipçi kaç var? Uuu, beş yüz bir bin takipçi var. Gayet güzel bir takipçi bu arada. Takipçi kasmak kolay değil. Yani hiç kolay değil. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. bir buçuk milyonda Linus'umuz var. Doğru okuyorum herhalde. bir aynen dört yüz yirmi altı, üç yüz on sekiz. bir buçuk milyon yakında Linus'umuz mevcut. İyi açımızda bin yüz dört iyi açımız var. Bu da çok iyi. Olimiz on altı var. Sıkıntı olmaz. Evet, baş dokuz bin beş yüz. Aynen. Oo, kara gümüş sikkesi bile on dört bin. Hayırlı olsun diyelim. Prometheus'ları bayağı alabilir. Şey, Cerberus lazerleri. Geçelim modüllerimize, gemimizi modüllerine bakalım. Bitin içine de şöyle bir genel olarak bakış atalım. Jeneratörler açık değil ama ordum mevcut. Açabilirsiniz rahatlıkla. Fullenebilir. Bakalım ilk lazerimize bakalım. Oo, on altı lazer hasarı, iki kaçırma, bir kalkan. Güzel modül. Hızı yok ama olsun. Vuruş kombisi de olabilir. yirmi der puanı var, on bir şeref. on iki şeref, on iki dalkan delme. Kaç şeref olmuş ya gemide? on bir, on iki mi? Oo güzel. yirmi üç, ikiye katlıyor nedense. Hız kombisine bakalım. on bir şeref, yirmi yedi der puanı takılı. Kalkan için on iki kalkan delme. Gemide hız yok herhalde. Bakalım. Kasılmak için de Orkus kullanıyor olabilir. Modüllerini inceleyelim. Birim hız var burada. Orkus olan modülleri gösterdiği için bu yüzden de biraz rahatsız aslında. Bu oyunun en güzel avantajlarından biri. yüz üç hızı varmış. Bunu kullanabiliriz örnek. Vuruş düşer bu yüzden de. yüz üç. on beş lazer hasarı. Yani o yüzden kullanmıyor. Savaşırken belki yüz üç takıyordur. Faydalıdır, okeydir. Bir anlamda gemi içeriği güzel. Gemi içi dop dolu. Sadece biraz modül eksiği var. Modül eksiği de bol bol evde yaparak çözülebilir. Genel olarak gemi modüllerine girelim bakalım sıraya. dört kaçırma veteran demiş. Oo, Cyborg'da on hız var bu arada. Cyborg severler için çok güzel bir modül. Belki sırada yüzde beş hız.
Bakalım diğer şeylere geçelim. yedi kaçınma, iki şeref Goliath Plus. yüzde altı Solaris Plus'ı var. yüzde yedi Goliath Plus. Lenovo yüzde sekiz hız. Of, çok iyi. yüzde dört Berkesar demiş. yüz yirmi Stellar Plus kaçınma. Oo. Stellar Plus'a yüzde beş hız. Bunlar zaten Orcus'un şeyleri olduğu için bakmıştık. Geçelim modülleri. yüzde dokuz Goliath Veteran. Stellar Veteran demiş. yüzde yedi hız. Okey. Güzel modül arıyoruz çünkü. yüzde iki hız var. Pusat Plus. Okeydir. yüzde sekiz Pusat Plus'a hız var. Pusat'ı gayet geminin güzel. Sentinel'de yüzde dokuz hız. yüzde on Pusat Plus'ımıza da hız var. Haşmetli Goliath'la birlikte. Pusat'ı gayet iyi geminin. yüzde beş demiş. Bu klasik modül hepsinde oluyor. Geçelim bir diğer modülümüze. Bu da var zaten herkeste. Olan modülleri atlıyoruz direkt. Bu oyunda attığı beleş modüller zaten. Modüllerimizi tek tek incelemeye devam edelim. Bir kalkan denmiş. Kalkan. Pusat Plus. yüzde bir Goliath Plus. Modüllere tek tek bakmak lazım. Orcus'unda fazla modülümüz yok ama diğer gemilerde hızlar gayet mevcut. Yani Pusatı için bile şu an avantajlı gemi. Şu göze çarpan modül olmadığı için sıraya bakıyorum. Bakalım. Değil mi? Okeydir. Bu ne demek? Goliath Plus'a yüzde otuz bir derbi puanı var. Çok iyi. yüzde otuz bir derbi puanı çok iyidir. Cyborg'u yüzde beş hız. Bak yüzde on da burada var. Yani şu an bizim Atakan görse gemiye aşık olurdu yani şu an. Zaten izleyince görecek. Yani videoyu atacağım, gözüne sokacağım yani videoyu. Çünkü bayılacak. Cyborg'da yüzde on beş hız var yani. Onun için birebir şu an aşık oldu gemiye aslında o. yüzde otuz derbi puanı Pusat Plus. <laughs> Ne yaptın Pusat Plus'a, okuttun mu kardeşim gemiyi? yüzde yirmi altı, yüzde yirmi dokuz Star Plus'ımızda şey var. Goliath Plus'ta bak yüzde beş delmeli, yüzde yirmi beş derbi puanı da var. Gemi okunmuş biraz. <laughs> Takla atarken gemilerin modülleri düşüp bu gemiye düşmüş. Böyle bir şeyler olmuş burada. Goliath Plus için de ne varmış? Hammer Club Plus için yüzde on altı fonksiyonları oyuncu hasarı. Oo, Sorucu, Sorucu Plus için yüz yirmi iki oyuncu gemilerin hasar. Bu da çok güzel modül. Nostromo için yüz yirmi iki hasar.
Bakalım hız eksi demiş. Çöp modül. Lazer hasarı. Güzel modülleri zaten söylüyorum ben size direkt. Göze çarpması lazım çünkü. Göze çarpmayan modül zaten modül değildir bizim için. Star Plus için yüzde on sekiz N P C hasarı bak. Ebedeki kapıya girmek için Star'le üf birebir. Bakalım, bakıyoruz daha hala işe yarar modülümüz var mı başka? Geminin Cyborg çok iyi ya. Bak şu an yüzde on bir tecrübe, yüzde on bir N P C hasarı var Cyborg'da. Zaten Cyborg'da şu an yüzde on beş hız var. İki tane değişik modülle. üç modül takabiliyoruz. E zaten bunun avantajı da burada daha çok bir avantajlı gibi yüzde on bir tecrübe ne demek kasırken. Ondan. Bunu da boş geçtik. Cyborg'da yüzde bir hız daha var burada bak bir tane modüllü örnek. Şu an oldu yüzde on altı hız Cyborg'undan. Cyborg'u bayağı şu an geminin uçuyor yani. Taklatarak geziyor oyunda. <laughs> Cyborg, Cyborg olalı böyle Cyborg görmedi yani. Son modülünde bakalım. Tempest'te ilk defa modül görüyorum mesela. Genel olarak Goliath Plus'la Pusat Plus'ı güzel. Cyborg'u ise perfect. Buradan Atakan'a sesleniyorum. Bu gemiyi al kardeşim. Oyunun keyfini yaşa. <laughs> Bu gemiyi alabilirsin yani istiyorsan. Bence arkadaş satar. Başka inceleyeceğimiz güzel bir şeyler var mı? Urdum'u zaten söyledik. Bir dahaki seviyeye otuz altı milyon milyar istiyor tecrübe. Buradan normal genel olarak bakalım içi bol bol. Ne bulduysa doldurmuş arkadaşım. Her şeyi buldum buldum almaya çalışmış. Etkinlik lazerleri de mevcut. Nedir dediğim gibi Hercules, Spartan. Ve Hermes'leri dokuz tane eksik. Onun harici okey. Demetrion'una bakmadık değil mi? Evet, Demetrion'una bakalım. Kalan pusat yani şey plus gemileri için ne gerekli bakalım onlara da. Hoppa, açılsın. Hmm, bakalım bakalım kaynaklar. Demetrion. yirmi yedi bin Demetrion'u var. Bu gemi daha ne yapsın? Bu gemi size daha ne yapsın? bin yüz iyi açı var. Bu gemi yani havada kaparlar büyük ihtimal ya. Profiline de bakalım istiyorsanız, fark etmez ama okeydi yani gemi. Ben buradayım diyor. Ben ben varım burada diyor. <laughs> İstiyorsanız da bir de şey profiline bakalım. Dosya dost profiline de bakalım istiyorsanız. O da gelsin buraya ekrana. Şöyle hop. Dosya dostuna geminin baktığımız zaman kurbanbaşı güzel, iki bin dokuz açılımlı. Sırasıyla kasılmış gibi gözüküyor gemimiz. Güzel genel anlamda. Çünkü hızlıca patlamamış. Genel olarak normal kapılarını yapmış. yirmi beş level. Klasik gemiler gibi. Sadece gemi doldurulmuş yani bence. Gayet okey.
Yani alacak arkadaşlar hayırlı olsun gemiler. Bu gemi satılıkmış herhalde zaten. Hem inceliyoruz hem de herkes gemiyi görsün nasıl güzel gemi olduğu için. Gemimizi ben genel anlamda çok beğendim. Sadece bir Orkus'un modülleri biraz eksik gibi ama Pusat Plus ve Cyborg için her şey okeydir. Star Plus için de güzel hızları var. Goliath Plus için de güzel hızları var. Yani kararsız kaldım. dört tane Plus gemisine gemi buradayım ben diyor ya. Siz kimsiniz? Admin falan gelsin savaşalım diyor yani. Bir videonun sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Like atıp, bildirimler açıp, abone olup, Discord'da da gelip bu güzel canım ellerinizle yorumlara yazıyorsunuz ki kardeşim nasıl bir video bu ya? Bir tane daha çek. <laughs> Neyse abartmayalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.